Merhaba arkadaşlar. Bugün İsveç'in başkenti Stockholm'u keşfedeceğiz. Bu büyüleyici şehir, tarihi yapıları, modern mimarisi ve yemyeşil parklarıyla ünlü. Stockholm'un kalbinde unutulmaz bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız, Gamla Stan'dan başlayalım. Vasa Müzesi'ni, Djurgården Adası'nı, Skansen Açık Hava Müzesi'ni ve Stockholm Belediye Binası'nı ziyaret edeceğiz. Hadi, Stockholm'un büyülü dünyasına adım atalım. İlk durağımız, Stockholm'un kalbinde yer alan, dar sokakları ve renkli binalarıyla ünlü Gamla Stan. birinci yüzyılda kurulan Gamla Stan, şehrin tarihini her köşesinde hissedebileceğiniz büyülü bir atmosfere sahip. Arnavut kaldırımlı sokaklarda yürürken kendinizi Orta Çağ'da hissedebilirsiniz. Stockholm Kraliyet Sarayı, Nobel Müzesi, Stortorget Meydanı ve Alman Kilisesi'ni mutlaka görün. Stockholm'un en çok ziyaret edilen müzelerinden biri olan Vasa Müzesi'ne hoş geldiniz. birinci yüzyılda inşa edilen ve ilk seferinde batan Vasa Savaş Gemisi burada sergileniyor. bin altı yüz yirmi sekizde denize indirilen gemi, kısa süre sonra battı ve üç yüz otuz üç yıl Baltık Denizi'nde kaldı. bin dokuz yüz altmış birde çıkarılan gemi, restore edilerek müzede sergilenmeye başlandı. Müzede, geminin batışı ve kurtarılışıyla ilgili sergiler de bulunuyor. Şehrin gürültüsünden uzaklaşmak ve doğayla baş başa kalmak isteyenler için Djurgården Adası harika bir seçenek. Stockholm'un en büyük adalarından biri olan Djurgården, yemyeşil parkları, bahçeleri, müzeleri ve tarihi yapılarıyla ziyaretçilerine huzurlu bir atmosfer sunuyor. Djurgården'da yürüyüş yapabilir, bisiklet sürebilir, piknik yapabilir veya sadece yeşillikler içinde dinlenebilirsiniz. Ada aynı zamanda birçok müzeye ev sahipliği yapıyor. Bunlar arasında en popüler olanları Abba Müzesi, Vasa Müzesi ve Skansen Açık Hava Müzesi. Djurgården'a ulaşım da oldukça kolay. Şehir merkezinden kalkan tramvaylar ve otobüslerle adaya kolayca ulaşabilirsiniz. Yaz aylarında ise Djurgården'a kalkan feribot seferleri de düzenleniyor. Şimdi de dünyanın ilk açık hava müzesi olan Skansen'e gidiyoruz. Skansen, İsveç'in farklı bölgelerinden getirilen yüz elliden fazla tarihi yapıyı bünyesinde barındırıyor. bin sekiz yüz doksan bir yılında kurulan müze, ziyaretçilerine İsveç'in geçmişine yolculuk yapma ve geleneksel yaşam tarzını yakından tanıma fırsatı sunuyor. Skansen'de ahşap evleri, çiftlikleri, kiliseleri ve atölyeleri gezebilir, geleneksel el sanatları ustalarının eserlerini izleyebilir ve hatta bazı aktivitelere katılabilirsiniz.
Müzede ayrıca İsveç'in farklı bölgelerinden hayvanların bulunduğu bir hayvanat bahçesi de bulunuyor. Skansen sadece bir müze değil, aynı zamanda canlı bir tarih ve kültür merkezi. Burada düzenlenen etkinlikler, festivaller ve atölye çalışmalarıyla İsveç kültürünü her yönüyle deneyimleyebilirsiniz. Sırada, Stockholm silüetinin en belirgin yapılarından biri olan ve şehrin simgelerinden biri olan Stockholm Belediye Binası var. bin dokuz yüz yirmi üç yılında tamamlanan bina, kırmızı tuğlaları ve etkileyici mimarisiyle dikkat çekiyor. Belediye binasının en önemli özelliği, her yıl Nobel Ödül Töreni'ne ev sahipliği yapması. Törenin ardından düzenlenen Nobel Yemeği ise binanın görkemli mavi salonunda gerçekleşiyor. Ziyaretçiler rehberli turlar eşliğinde belediye binasını gezebilir ve bu önemli yapının tarihi ve mimarisi hakkında bilgi edinebilirler. Belediye binasının yüz altı metre yüksekliğindeki kulesine çıkarak Stockholm'un muhteşem manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Özellikle gün batımında şehrin üzerinde beliren ışık oyunları nefes kesici bir güzellik sunuyor. Ve böylece Stockholm'un büyülü dünyasındaki sanal turumuzun sonuna geldik. Umarım bu video size bu eşsiz şehri keşfetmeniz için ilham vermiştir. Stockholm, tarihi ve kültürel zenginliklerinin yanı sıra modern ve canlı atmosferiyle de ziyaretçilerini cezbediyor. Müzeleri, parkları, bahçeleri, restoranları ve gece hayatıyla Stockholm her zevke hitap eden bir şehir. Stockholm'da gezilecek yerler hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.